Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen buyurun. Vallahi özür dilerim, böyle pazar pazar rahatsız ettim sizi ama.
Ne demek, rica ederim. Görevimiz Mehmet Bey.
Ee, bir haber var mı? Uygar Bey'le görüşebildiniz mi?
Kendisiyle sürekli irtibat halindeyiz. Henüz bir şeyler bulamamış.
Siz ne yaptınız peki?
Emniyete şikayette bulunduk. Bütün konsolosluklara, dışarıdaki temsilciliklere ve havaalanlarına durumu bildirdik.
Evet.
Bugün hafta sonu olduğu için işler biraz ağır işliyor. Ama emniyet müdürleri bizzat bize yardımcı oldular.
Elimizi çabuk tutmalıyız. Nihan'ı yurt dışına çıkmadan bulmamız lazım.
Yasal olarak sizin izniniz olmadan oğlunuzu yurt dışına çıkaramaz. Mutlaka yasa dışı yöntem uygulayacaktır. Bunu engellemek için de bütün yasal işlemleri yapıyor.
Peki bir sonraki adımımız ne olmalı? Ben ne oğlumun ne de Gümüş'ün bu durum yüzünden kesinlikle zarar görmesini istemiyorum.
Merak etmeyin, kimse zarar görmeyecek. Nihan Hanım'ın Mehmetcan'ı kaçırmış olması çok işimize yarayacak.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Bu nedenle mahkeme velayet davasında bizden yana tavır alacak. Mehmet Bey, siz de Nihan Hanım'da büyük bir savaş başlattınız. Sonuçta eğer Nihan Hanım çocuk kaçırmadan suçlu bulunursa hapse bile atılabilir.
Bir dakika, ben asla böyle bir şey olsun istemiyorum. O zaman şikayetimizi geri alalım. Kendimiz arayalım.
Sakın öyle demeyin Mehmet Bey. Size daha önce söylemiştim. Mahkemenin çocuğu size vermesi imkansız gibi bir şeydi. Ama artık durum lehimize. Kesin biz kazanacağız. Ama şimdi vazgeçerseniz oğlunuzu tamamen kaybedebilirsiniz. Nihan Hanım Mehmetcan'ı dünyanın öbür ucuna da götürse, o istemedikçe Mehmetcan'ı asla bulamayabiliriz. Yoksa oğlunuzu almaktan vaz mı geçtiniz?
Dün gece olanlar hakkında tek kelime etmeyeceksin, anladın mı? Asla. Yoksa çok kötü olur.
Ya geliyor. Yaşlılık işte. Eskiden böyle miydi valide hanım? Ağzına ilaç attığını görmemiştim ben.
Buyurun Mehmet Fikri Bey amca, oturun.
Sağ ol evladım, sen otur. Biz biraz hava alalım Kenan'la.
Ben de geleyim sizinle. İyi gelir temiz hava.
Yok kızım, sen kal. Belki bir şeye ihtiyacı olur. Hadi evladım.
Gelişmelerden sizi haberdar ederim.
Evet, memnun olurum.
İçiniz rahat olsun. En doğru kararı verdiniz Mehmet Bey. Artık güçlüyüz. Ve yakında oğlunuzu alacağız. İzninizle. İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Size de iyi günler.
Otur bakalım şöyle. Lafı dolandırmayacağım Kenan. Dün gece Dilruba ile ne konuşacaktın söyle bakayım bana.
Ee, yok. Ee, aslında biraz ters oldu ama önemli bir şey konuşmak niyetinde değildim.
Önemsiz bir şeyse neden kalp krizi geçirdi kadıncağız? Sen gelmeden neşe içerisinde tatil planları yapıyorduk beraber.
Benim bir yalanımı söylemişler size. Ben de, ben de çok üzüldüm buna. Onun hakkında konuşmaya gelmiştim.
Belki öyle ama sen bana bir şeyler söylemeye çalışıyordun. Dilruba'yı suçlayarak bir şeyler anlatmaya çalışıyordun.
Ee, şey bir yani ara sıra böyle...
Seninle onun arasında anlaşmazlıklar olduğunun farkındayım. Ama bir daha sakın karımla böyle bir konuya girip üzecek şeyler yapma. Yoksa sana bunun cezasını fena ödetirim.
Of, ne gündü ama. Soluksuzdu yani. Aksiyon filmi sanki.
Hı hı.
Yani bir kıvılcım, yalı alev alev yanıyor. Hangi ara ne oluyor da karışıyor ortalık yakalayamıyorum artık. Başka bir boyuttalar sanki.
Onurcuğum orada insan yaşıyor. Ne bekliyorsun ki? Elbette ki problem olacak.
Doğru, haklısın. En azından gerçek problemleri var. Bizim gibi sorun yaratmıyorlar.
Bizim hiçbir sorunumuz yok. Her şeyi ben abartıyorum yani, öyle mi?
Evet.
Peki söyle bakalım. En son ne zaman yemek yedik seninle?
Ee, bu akşam
Bak ne güzel abartıyorum değil mi? Baş başa demek istediğimi bile anlamadın yani.
Pınar. Biz evli, iki çocuklu bir aileyiz. Ne baş başası?
Durumunuz gayet iyi. Hızla iyileşiyorsunuz.
Peki ne zaman taburcu olabilirim? Planlarımız vardı. Tatile çıkacağız Fikri Beyciğimle.
Maalesef buna müsaade edemem. Şu durumda mümkün değil. Kalp damarlarınızda tespit ettiğimiz tıkanıklığı açmamız gerek. Küçük bir operasyon geçireceksiniz. Bunun için toparlanmanızı bekliyoruz.
İyi ya işte doktor beyciğim. Tatilde bir güzel dinlenir, toparlanırım. Sonra da bahsettiğiniz operasyonu yaparsınız.
Burada gözetimimiz altında dinleneceksiniz. Önce operasyon, sonra tatil yani.
Üzülme hayatım. Çok yakında istediğin gibi baş başa tatile çıkarız. Sen bir güzel iyileşmene bak.
Hı.